Kimi zaman iş seyahati, kimi zaman tatil. İşte bu imkanları bünyesinde barındıran keşfe değer şehirlerden biri Kocaeli. İş hayatının fırsatlarını, tarih ve doğanın güzelliklerini bir arada sunan Kocaeli'yi keşfedin. Üretime yön veren, küresel pazarlara açılan, Asya ve Avrupa arasında stratejik konumuyla dikkat çeken Türkiye'nin değer yaratan şehri Kocaeli. Fatih Sultan Mehmet'in son seferinde otağını kurduğu Hünkâr Çayırı, Orhan Gazi adına yaptırılan Osmanlı'nın ilk Fetih Camii ve dönemin mimarisini yansıtan tarih koridoruyla geçmişin izlerini sizlere yaşatan şehir, ileri teknoloji üretim tesisleriyle geleceğin teknoloji, bilim ve üretken şehri olma anlayışını bir arada sunuyor. Özenle korunan tarihi konaklarında yer alan ahşap işçiliği ve süslemeler, bilim merkezlerinde yürütülen Ar-Ge ve tasarım çalışmaları Kocaeli'nin geçmişten bugüne sanata ve teknolojiye nedenli önem verdiğini gösteriyor. Kocaeli Üniversitesi ve Gebze Teknik Üniversitesi'nin bulunduğu Kocaeli'de eğitime verilen önem bu şehrin çağdaş anlayışını ve vizyonunu ortaya koyuyor. Güneş ışığının kayalıklar üzerinde son bulduğu, muhteşem doğasıyla insanı cezbeden bu şehirde mavinin ve yeşilin uyumuna hayran kalır, masmavi denizde yer alan koylara ve Kefken Adası'na doğru yelken açarsınız. Şehir merkezinde yer alan Seka Park'ta palmiye ağaçları gölgesinde yapılan yürüyüşün huzurunu hisseder, Babalı kumsalında adrenalin dolu dalga sörfünün heyecanını yaşarsınız. Kandıra ilçesi boyunca uzanan kayalıklarda denizin ve ormanın sizlere sunduğu eşsiz manzaraların keyfini sürerken mavinin her tonunu görebileceğiniz serin sularda yüzmenin mutluluğunu yaşarsınız. Mavi bayraklı plajlarda kumsalların tadını çıkarırken Sardala gibi eşsiz koylarda hayallere dalarsınız. Coğrafi işaretli ürünlerden birisi olan meşhur Kandıra yoğurduyla yorgunluk atar, İzmit pişmaniyesiyle akşam yemeğinize tatlı bir son verebilirsiniz.
Modern, ışıl ışıl gecesiyle ayrı bir güzelliğe sahip olan ve adeta gündüzün geceyi kıskandığı Kocaeli'de yuvacık manzarasıyla güne merhaba der, oksijen deposu yemyeşil ormanlarda yer alan tesisleriyle güne iyi bir başlangıç yaparsınız. Her adımı ayrı bir keyif veren Serindere Kanyonu'nda yürüyüşün, adını üretildiği yerden alan ve her deseni ayrı güzellikte olan Hereke halısıyla kültürün etkisinde kalırsınız. Ballı kayalarda doğa yürüyüşünün keyfini, Sapanca Gölü'nde ise su kayağının heyecanını yaşarsınız. Tarihi mekanlarda yer alan şifalı termal sularda rahatlar, Eskihisar Kalesi, Faruk Yalçın Hayvanat Bahçesi ve Botanik Parkı gibi alanlarda unutulmaz anılar edinirsiniz. Her mevsimin ayrı güzellikte yaşandığı Kocaeli'nde doğanın, dört mevsim turizm olanaklarına sahip Kartepe'de ise kış sporlarının tadını çıkarabilirsiniz. Amaçlar farklı olsa da bazen aynı noktada kesişir yollar. Bazı yolculuklar var ki iş ve tatil imkanını bir arada sizlere sunar. Kocaeli.